Uğrum sıra giden bozatlı Hızır. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Şu iki alemi olmuşsun nazır. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Sığanmıştır ağaca kolda bilekler. Hak katında kabul olsun dilekler. Arş yüzünde secde kılan melekler. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Küseyim de ben yarime küseyim. Siyah zülfün mah yüzüne asayım. Kerbela'da yatan İmam Hüseyin. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Hani şu dünyanın toprağı taşı, akıttım gözümden kan ile yaşı. Uğrum illerimin Hacı Bektaş'ı. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Aksaya giyinmiş incedir beli. Ben pirimi gördüm, tatlıdır dili. Allah'ın arslanı Hazreti Ali. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Gıcılar da dağlar başı gıcılar. Çıkmaz oldu içerimden acılar. Arafat dağından gelen hacılar. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Dünyayı sorarsan bir dipsiz ambar. Ali'nin yoldaşı Zülfikar Kamber. Kabe'yi yaptıran Halil peygamber. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Deryanın yüzünde dönen üç gemi. Yiyelim, içelim, sürelim demi. Geminin sahibi ol Hızır Nebi. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Pir Sultan Abdalım, içtim cüradan, okudum ağını, bilmem karadan. Yeri göğü cümle alemi yaradan. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Nedir?